Bhastrika nefesi ya da körük nefesi. Bu nefes tekniğinde omurgamız dik olacak şekilde oturun, baş boyun aynı hizada, omuzlar ve tüm beden gevşek ve rahat. Nefes tekniğinin özelliği kısa, kesik, güçlü nefes verme ve onu takip eden kısa, kesik, güçlü nefes alma. Bu nefes tekniği bizi çok canlandırır, enerjimizi çok yükseltir, sindirim sistemimizi harekete geçirir ve içimizde agni dediğimiz metabolizma ateşimizi yakar. Onun için Bhastrika nefesini yapmak için şimdi hazır bekleyelim. Sağ elinizi göbeğinizin üzerine koyun. Olayı karın kaslarımız gerçekleştirecek ama biz değişimi burun deliklerimizle zihnimiz arasında fark edeceğiz. Hadi hep birlikte yapalım. Önce kısa, kesik, güçlü bir nefes verme ve ardından hemen onu takip eden kısa, kesik, güçlü bir nefes alma. Burun deliklerimizden nefesin hızla girmesi ve çıkması bir süre sonra burun mukozamızda bir ısınma, sürtünmeye bağlı bir ısınma ve yanma hissi oluşturabilir. Lütfen bununla ilgilenmeyin ve nefesi yapmaya devam edin. İsterseniz önce 11 nefes yapalım, sonra 13 nefes yapalım, sonra 15 nefes yapalım. Hadi hep birlikte başlayalım. Karnınızı güçlü bir şekilde genişletip çekmeyi unutmayın lütfen. Ve dinlenin arada, diyafram nefesine geri dönün. Şimdi 13 taneyi lütfen gözleriniz kapalı ve daha konsantre olacak şekilde yapın. Elimiz göbeğimizin üstünde ve tekrar diyafram nefesine geri dönün. Beden ısınızın arttığını, kalp atışlarınızın arttığını ve içinizdeki canlılığın yükseldiğini fark edin. Sonra 15 nefesle devam edelim. Eliniz yine göbeğinizin üzerinde. Mutlaka karnın hareketlerini takip edin.
Ve diyafram nefesine dönerek nefesinizi normale döndürün. Bu süre biraz alabilir. Yani normal nefese dönmek bir süre alabilir. Lütfen bununla ilgili endişelenmeyin. Bir önce yaptığınız nefesin şifa etkisi o kadar güçlüdür ki daha sonra diyafram nefesine dönmek biraz zaman alabilir. Ama bunun hiçbir önemi yok. Yapan herkese şifa olsun. Namaste.